Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşı karşıyayız. Maltepe'de baraj kenarında dehşet yaşanmış. Maltepe'de Başı Büyük Barajı'nın yanındaki yeşillik alanda boğazı kesilmiş bir kadına ait cansız beden bulundu. Cansız bedenin kayıp ilanı verilen otuz yedi yaşındaki Şahigül Buluş'a ait olduğu belirlendi. Başıbüyük Barajı'nda balık tutmaya gelenler yarı çıplak, hareketsiz yatan kadını görerekten polis ekiplerine haber verdi. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Sağlık ekipleri kadının hayatını kaybettiğini belirledi. Polis ekipleri güvenlik şeridi çekerek çevredekileri uzaklaştırdı. Olay yerine inceleme ekiplerinin yaptığı ilk incelemede kadının boğazının kesilerek öldürüldüğü anlaşıldı. Yapılan açıklamalarda polisin olayla ilgili yaptığı soruşturmada cansız bedenin dün kayıp ilanı verilen otuz yedi yaşındaki Şahigül Buluş'a ait olduğu tespit edildi. Polis çevrede geniş çaplı delil çalışması yaptığı dile getirildi. Çevredekiler polisin çalışmalarını film izler gibi izlemiş durumdalar maalesef. Polis ekipleri barajın üst tarafında çalışmaları izleyenleri uzaklaştırmaya çalışırken olay yeri ve savcının çalışmasının ardından ceset Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Polisin olayla ilgili geniş kapsamlı soruşturma başlattığı ifade edildi yapılan açıklamalara göre. Maalesef bu tip olaylar ülkemizde sıklıkla yaşanmaya devam etmekte. Bir kadın cinayeti daha eklenmiş durumda bu listeye. Hayatını kaybeden Şahigül Buluş'a buradan biz Allah'tan rahmet dileklerimizi, sevenlerine ve yakınlarına da başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.